Merhabalar, MapTalks'a hoş geldiniz. Ben Özgün İnceoğlu. MapTalks'ta kurumsal sürdürülebilirlik yöneticilerinin kolektif hafızasını kayıt altına alıyoruz. Bugünkü konuğumuz Başak Helen Taşkan. Hoş geldin Başak.
Hoş bulduk. Merhabalar. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Sürdürülebilirlik kavramı henüz yeni yeni telaffuz edilmeye başlandığında merak saldığım bir nokta vardı ve oradan başlayan yolculuk beni bugün sürdürülebilirlik yöneticiliğine getirdi ve bir sürdürülebilirlik fanatiği diyebiliriz.
Sen yorgun musun?
Evet, deyip soruyu burada bırakmak istiyorum. Optimist değiliz ama umutluyuz. Savaşları konuşuyoruz, göçleri konuşuyoruz, yapay zeka konuşuyoruz. Gitgide alt kategorilere bölünen bir konu.
Detaylanan teknolojinin dahil olduğu, kurumsal hafızayı oluşturmak, o yaşanmışlıkları kaydedebilmek de belki bir o kadar değerli.
Hafızanın oluşturulması için, bunların saklanması için araçlara ihtiyacınız var. Şurada 3-5 sene öncesinde yapay zekaya dair hiçbir şey konuşmuyorduk. Bir generative AI bize neler sunabilir hayal bile edemiyorduk.
Şeyi söyleyecektim, gelecek öngörüsü ama
Amasını söylemeyeceğim. Sen devam et, sonra söyle.
merak ettim ama şimdi çok.
Sürdürülebilirlik alanında ya da hiçbir şirket sürdürülebilirlik alanında tek başına, tek bir vücut olarak profesyonelleşemez, tek başına değer üretemez. O yüzden bu işbirliği ihtiyacını iyi anlamak, iyi analiz etmek lazım.